Merhabalar, ben Zelal KILIÇARSLAN. Çok uzun süredir yoktum çünkü 8. sınıftım ve gerçekten çok yoğun bir tempoyla ders çalışıyordum. Video çekecek hiç vakit bulamıyordum ama artık 8. sınıf maratonum bitti ve hep sizlerle olacağım. Kitap videoları, tatil vloglar gibi birçok videoyla sizlerle olacağım. LGS sürecinden bahsetmem gerekirse LGS süreci zor bir süreç. Yani hiçbir şekilde strese girmeyin. Ben çok rahattım. Yani herhalde arkadaşlarım arasında en rahat olan bendim. Ve rahat bir şekilde girdiğim için güzel yaptım. Çok iyi değildi ama tabii çok iyi olmamasının sebebi de sınavın zor olmasıydı. Ben gerçekten çok çalışmıştım. Ben ve çok arkadaşım gerçekten çok çalışmıştık. Ama sınav zaten son 8 yılın en zor sınavı olarak kabul edildi. Her derste aşırı zor sorular vardı. Tek bir dersten zorlanmadığı için bu da bizim için dezavantajdı. Tabii ki bize zorsa herkese zordur. Bu yüzden liselerin taban puanları düşecek. Ben iyi yaptığımı düşünüyorum. Tabii sonuçlar kesinleşince sizle de paylaşırım. Evet, o zaman kaldığımız yerden devam edelim. Hikayemiz Masal Oldu serisinin 5. kitabı olan Ali ile Avcı kitabından yine size hikaye okuyacağım. Ayrıca bu hikayeler Mevlana, Sadi Şirazi, Attar, Nizam-ı Gencemi, Kelile ve Dimne gibi kitaplardan alınmış. Hem eğitici hem öğretici hikayeler var içinde. Şimdi size beğendiğim iki tanesini okuyacağım. Hamam kornası. Bir zamanlar hamamların kornası vardı. Hamamcı ya da hamam fırıncısı halka duyuru yapmak istediği zaman hamamın damına çıkıp korna çalardı. İnsanlar da hamamın korna sesini duyunca suyun ısındığını anlarlardı. O günlerde genç bir delikanlı ticari bir yolculuğa çıkmaya karar verdi. O zamanlarda ticari yolculuğa bir şeyler götürüp başka şeylerle takas ederlerdi. Delikanlı eşyalarını deveye yükledi. Akrabaları ve arkadaşlarıyla vedalaştı ve yolculuğa çıktı. Babası ona nasihat etti. Yolda kendine dikkat et. Haydutlar pusuda, dikkatli ol. Ne satın alacaksan sağlam olmasına dikkat et. Bulduğun her şeyi deveye yükleyip getirme. Baba, öyle bir şey yapacağım ki herkes şaşıracak. Hiçbir tüccarın gitmediği bir yolculuğa çıkacağım. Görürüz, dedi babası ah çekerek. Genç gitti. Aylar geçmesine rağmen ondan haber gelmedi. Sonunda arkadaşlarıyla yorgun argın bir şekilde geri döndü. Karşılamak için birçok kişi şehrin kapısına çıktı. Sonunda kervan tezahüratlar eşliğinde şehre girdi. Halkın arasında gencin babası da vardı. Oğlunu görünce çok mutlu olup ona sarıldı. Hoş geldin oğlum. İyi misin? Söyle bakalım neler yaptın?
Babacığım, bırak yolculuk yorgunluğum geçsin. Sonra sana neler yaptığımı, neler aldığımı, nerelere gittiğimi tek tek anlatacağım. Baba oğul mutlu bir şekilde eve gittiler. Evde onu karşılayacak yiyecek, içecek getirdiler ve muhabbete başladılar. Söyle oğlum, neler aldın, neler getirdin yolculuktan? Eşyaların devedeydi, bakamadım. Genç çok mutluydu. Baba, ben öyle bir şey getirdim ki şimdiye kadar hiçbir tüccar onu getirmemiştir. Şehirde insanlar onu yıllarca kullanabilir. Söyle bakalım, ne getirdin? Genç elini korna şekli yapıp ağzına götürdü. Baba, ben birkaç deve dolusu hamam kornası getirdim. Ne getirdin? Hamam kornası. Babası birkaç defa hamam kornası diyerek bayıldı. Evdekiler yüzüne soğuk su, gül suyu dökerek uyandırdılar. Ne oldu baba? Neden bayıldın dedi genç tacir. Keşke ölseydim dedi babası. Allah korusun, neden bu kadar üzgünsün? Saf oğlum, biliyor musun bu şehir halkı 7 deve korna getirdiğini duyarsa ne derler? Deli olduğunu söylerler. Kim bana deli derse kendisi delidir. Babası bunu duyunca yerinden kalktı. Aptal evlat, her hamam kornası 100 yıldan fazla dayanır. Bu şehirde sadece bir hamam var. Sen kaç yıl yaşayacaksın ki bunları satabileceksin? Sen korna ticaretine gitmişsin. Genç tacir sustu ve bir şey demedi. Diyecek bir şey yoktu. Biri faydası olmayan zahmetli bir iş yaparsa bu onun hikayesi olur. Evet, bu tarz bir sürü hikaye var. Ben içinden bir tane daha çok beğenmiştim. Onu da size okumak istiyorum. Hırsızlar ile Yolcu. Bir zamanlar saf bir adam yolculuğa çıkmaya karar verdi. Dolayısıyla bir gün atına binip yola çıktı. Bir süre gittikten sonra biriyle karşılaştı. Adam halini hatırını sordu. Saf adam ise yolculuğa çıktım, umarım elim boş dönmem dedi. Yolun açık olsun ama sen nalsız ata binmişsin. Böyle devam edersen atın tırnakları aşınır. Rahatsız olur demek istemişti aslında. Saf adam bunu duymazlıktan gelip yoluna devam etti. Yürüdü, yürüdü. Sonunda at yoruldu ve ayakları ağrıdı. Havada sıcaktı. Dolayısıyla yavaş yavaş yürüyordu. Saf adam bir an atın üzerinde olduğunu unuttu. Salıncakta oturmuş sallandığını düşündü. Dolayısıyla yavaş yavaş göz kapakları ağırlaştı ve uykuya daldı. At gidiyor, saf adam uyuyordu. İki hırsız geldi ve adamı ve atını gördüler. El salladılar ama adamın hiç hareket etmediğini, sesleri de duymadığını görünce uyuyakaldığını anladılar. Ona ne yapalım dedi birinci hırsız. Uyandırıp dövelim, neden atın üzerinde uyuyakaldığını söyleyelim. Sonra atını alıp götürelim dedi ikinci hırsız. Bu ne biçim fikir, neden başımıza dert açalım? Biz onun babası mıyız ki ders verelim? Peki ne yapalım? En iyisi onu atın üzerinden indirelim ve atını alıp gidelim. İkisi plan kurdu. İki taraftan saf yolcunun yanına yaklaştılar. Önce atı tutup bir köşeye götürdüler. Sonra da saf adamı semerle yere indirdiler.
Zavallı hala uyuyordu. Hırsızlar atı severek yavaş yavaş götürdü. Yolcu uykudan haz alıyordu ki sineklerin vızıltısıyla uyandı. Ne olduğunu bilmiyordu. Baktı ki atı yok. Ah çekip yerinden kalktı. Artık yolculuk onun için bitmişti. Semeri sırtına koyup yürüyerek eve döndü. Bin bir umutla çıkmıştı bu yolculuğa. İnsanlara ne cevap vereceğini bilmiyordu. Ben uyuyorken atımı çaldılar dese ona çok gülerlerdi. Birden aklına o ilk gördüğü adamın sözü geldi. Yorgun argın eve döndü. Ne oldu? Yorgun argın dönmüşsün geri. Sen de benim yerimde olsan halim bu olurdu dedi saf yolcu. Ne oldu? Atım yüzünden. Kaçtı mı? Yolda biri bana atının nalı yok aşınır dedi. Ben de dinlemedim. Zavallı at aşınıp gitti. Bitti. Yani ayaklarından aşınıp yukarı kadar bitti mi? Evet, yani ayaklarından aşınmaya başlayıp yavaş yavaş küçüldü ve bitti. Sadece bu semer kaldı geriye. Birinin az bir sermayesi varsa, ihmal ederek onu da kaybederse ve söyleyecek bir şey yoksa bu onun hikayesi olur. Evet, bu hikayemiz de bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.